Arkadaşlar, bugün sizinle şimdi Brawl Stars oynayacağız. Evet, şöyle hesabımız var. Albay Ruf.
Bizim de yani çaldık.
Çaldık hesap.
<laughs> Çok şerefsiziz arkadaşlar. Bir tane oynayabilir
Ya be o götler. Ya bak sus amık.
Time to brawl.
Bir tane oynayalım. Ya susun bir. Küfür etmeyelim.
Küfür etmeyelim. Kanka öldün öldün.
Abi ben
Ben geldim 8 eksi yedik. Oha. Çüş. Oha çüş. 8 eksi yedik.
Let's go.
Senin dediğin komik değil, benim dediğim komik.
I am a creature of the night.
Abi. Paçı patates. Avradım. Tabii. Yani arkadaşlar
Ya abi 16 eksi 7.
Valla. La şu adama kullan
Time to brawl.
Oradan Nita mı gelecek ne?
Yengemize bulaşma.
Ne yapayım?
Aşkım. Şey, seni hiç alakadar etmiyor.
Arkadaşlar sonra şarkı
Time to brawl.
Evet arkadaşlar böyle yapacağız. Hepinize merhaba. Benim adım <laughs> Yarısı bu kadar. Devamını size öğreteceğiz.
Aa, bakıyorsun önüme dört
Sesinizi aç, sesinizi aç.
Tamam lan. Hemen açalım. Ne oldu
Arkadaşlar oyun dondu.
Abi kamera açılmıyor. Lan kamera açılmıyor.
Lan canlan.
Aha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakıyorsun önüme mağdur.
Arkadaşlar bunun kımalini vereceğiz. Abone olursanız vereceğiz.
Evet.
Hemen hemen söyleyeyim. UYC
Durun ya, söylemeyin kanalı.
Arkadaşlar duydunuz mu? Duyduysanız Yusuf'a söylemeyin ha. Aferin size. Çok komik oldu değil mi?
Bakıyorsun önüme dört günü diye.
Seni ben oynayayım sonra
Abi kaç eksi yemişim?
Arkadaşlar yuppi.
Bye bye.
Bye.